Çalmaya devam et. Aynısını çalmaya devam et. Bırakacağız. Gerçekten kes saçını. Aşağı bırak sonra. At yere. Tamam. Bırakacağız şimdi. Objektif. Önüne doğru. Kimi? Onları alalım şeye, askıya.
Özel geldi. İmam nerede? İmam başlasın duaya.
Önemli değil. Şöyle, bu bayanın peki yarısı yok ya saçının. Ben karşısına şöyle tam kare alayım, önemli değil o. Bana
LÖSEMİ hastalığı ile ilgili farkındalık yaratmak için e, hocamızın önderliğinde böyle bir projeye kalkıştık. İnşallah e, umduğumuz yere varır.
Tamam. Kal abi. Sen abi. Şurayı da eee, tamam. Tamam. Ee, Sazdan Adam ekibi olarak e, yine klipte bir otuz kırk kişi kadar arkadaşımız görev aldı başından sonuna kadar. E, LÖSEMİ hastalığına değinmek istedik. Amaç burada hastalığın doğru bilinen yanlışlarını aktarmak. Ne gibi? Ameliyat maskesi takma sebepleri onlardan bize e, geçirecekleri bir virüs varmış gibi algılanıyor. Kendilerine öcü gibi bakılıyor. Aslında ameliyat maskesini mikroplardan ve diğer insanlardan korunmak için kullanıyorlar. Hastalığın bulaşıcı olduğu zannediliyor. Bulaşıcı değil. İşte tedavisi olmadığı zannediliyor. Hastalığın tedavisi mevcut. E, bu gibi doğru bilinen yanlışlara dikkat çekmek istedik. Her sene biliyorsunuz sosyal projeler yapıyoruz. E, belki bu konuda da bir fayda sağlarız. E, İnsanların dikkatini çekeriz diye böyle bir şey kalkıştık. Arkadaşlarımız da bizi yalnız bırakmadı. Saçlarımızı bayan erkek kazıtarak E, onların bir gününü yaşamak, bir empati kurmak istedik. Onların gözünden bir gün bakmak istedik. E, projelerin e, sözlerini de görmek lazım. Yalnızca bakmak değil, görmek lazım sloganı var. Yani Sazdan Adam ekibi bu sefer LÖSEMİ için çal dedi. Kolları sıvadı. Bu işe kalkıştık. İnşallah hak ettiği değeri bulur. E, Vallahi arkadaşlar gönüllü olarak hep iç içe olduğumuzdan e, her projede daha önce de Çanakkale yüzüncü yıl için suyun altına girmişlerdi kışın ortasında. Hani ekip olarak biz her işi canı yürekten yaptığımız için sıcak karşıladılar. <laughs> Gördüğünüz gibi arka planda bayanların saçı da gidiyor. Yani bu kimisine saçma gelebilir ama biz bunu canı yürekten yapıyoruz. Dikkat çekmek için yapıyoruz. Çekeceğimize de inanıyoruz yani.
Kullanabilecek olduğumuzu bırakıyorum, anladın mı? Kullanabilecek olduğumuzu bırakıyorum, anladın mı? Kullanabilecek.
Tamam. Tamam.
Sol tarafı gözükecek.
Tam söyle adamlar doğru söylesin.
Abi yüz elli şöyle.
M D F keser kesmiyor.
Sıkı göster abi. Şuradan dolap yaparız ya.
Abi şey
Bak şuradan şuraya da al şöyle. Şöyle şöyle al.
Sevmek lazım, sevmek lazım, gülmek lazım, gülmek, gülmek, görmek lazım. Yalnızca bakmak değil, görmek lazım. Hayatı kucaklayıp gülmek lazım. Sevmek, görmek, görmek lazım, sevmek lazım. Yakınındaki Uzak etmeden, yüz çevirmeden sevmek lazım, görmek lazım, sevmek lazım. Ayağının altındaki çiçekleri ezmeden görmek lazım. Sevmek, gülmek, yalnızca bakmak değil, görmek lazım. Rapapapapim papam.